Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan Can adında meraklı bir çocuk vardı. Can her gece pencereye oturur ve gökyüzündeki yıldızları izlerdi. Yıldızların arasında gizemli bir ışık gördüğü bir gece, maceracı ruhu onu bu ışığın sırrını keşfetmeye çağırdı. Ertesi sabah gizemli bir harita bulduğunda şaşkınlığı daha da arttı. Haritada gökyüzüne açılan bir kapının yeri işaretlenmişti. Can tereddüt etmeden yola çıktı. Yolculuğu onu kasabanın dışındaki eski bir ağacın yanına götürdü. Ağacın gövdesinde haritada işaretli olan kapıyı buldu. Kapıyı açtığında kendisini yıldızların arasında buldu. Parlak bir yıldız ona doğru yaklaşıp "Hoş geldin Can" dedi. Yıldız onu yıldızların dünyasında rehberlik etmeyi teklif etti. Birlikte parıldayan nebulalar ve dans eden galaksiler arasında yol aldılar. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadan Can bir sürü yıldız hikayesi dinledi. Geri dönme vakti geldiğinde yıldız ona parıldayan bir tohum hediye etti. Can bu tohumla geri döndü ve onu bahçesine ekti. Ertesi gece bahçesinde küçük bir yıldız çiçeği açtı. Can her gece yıldızlara bakarken o geceki macerayı hatırlayarak gülümsedi.